Kuru yemişlerin faydaları saymakla bitmez ama bir tanesi var ki faydaları ile zirvede olmayı başarıyor. Kabak çekirdeği protein ve yağ bakımından oldukça zengin bir kuru yemiştir. Sağlık için faydalı bileşenler içerir. Bu mucizevi çekirdeği her gün bir avuç tüketmek vücudumuza inanılmaz faydalar sağlamaktadır. Kabak çekirdeğinin faydaları ve zararları nelerdir? Kabak çekirdeği hangi hastalıklara iyi gelir? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Kabak çekirdeği tüketimi kilo vermenizi kolaylaştırır. Kabak çekirdeği kontrollü olarak tüketildiğinde kilo vermenize yardımcı olur. Çünkü diğer bitkisel protein kaynaklarına göre daha yüksek oranda protein içerdiği için kilo vermenizde etkilidir. Ayrıca içerisinde bulundurduğu mineraller sayesinde enerji metabolizması için oldukça faydalıdır. Ancak kullanırken uyulması gereken en önemli nokta tüketim miktarının doğru olmasıdır. Günde yarım veya bir avuç tüketmek yeterli olacaktır. Kabak çekirdeği depresyona iyi gelir. İçeriği çinko açısından çok zengin bir besin kaynağıdır. Çinko eksikliğinden kaynaklanan depresyon gibi ciddi hastalıkların önüne geçer. Kabak çekirdeği sağlıklı yağlar içermesi sebebiyle beyin fonksiyonlarının işleyişinde oluşan stresi azaltır. Kalp sağlığı için kabak çekirdeği, kalbin sağlıklı kalmasına yardımcı olacak iyi bir antioksidan, çinko, magnezyum ve yağ asitleri kaynağıdır. Yüksek tansiyonu dengeler ve kan damarlarının gevşemesini sağlar. Bununla birlikte kan basıncını düşürerek kalbi uzun vadede korur. Kabak çekirdeği uykusuzluğa iyi gelir ve vücudunuzu dinlendirir. Gün içerisinde bir miktar kabak çekirdeği tüketmek melatonin ve serotonin üretimi için gerekli olan triptofanı arttırır. Günde yaklaşık olarak bir gram triptofan tüketmek uykusuzluğa iyi gelir. Böylece kaliteli bir uyku çekme ve dinlenme imkanı elde etmiş olursunuz. Düzenli kabak çekirdeği tüketimi saç kalitenizi arttırmaktadır. Kabak çekirdeğinin içerisinde omega üç yağ asitleri, çinko ve kükürtün yanı sıra A ve B vitaminleri bolca bulunmaktadır. Bu vitaminler saç ve saç derisi için mucizeler yaratır. Günlük tüketimi saçlara parlaklık verir. Saç yapısını güçlendirerek saçları kalınlaştırır. Saçların dökülmesini yavaşlatarak uzamalarını uzun vadede desteklemektedir. Kabak çekirdeği cildi gençleştirir. İçerisinde birçok vitamin ve mineral barındıran kabak çekirdeği E vitamini ile cildinizi güçlendirir. Ayrıca az önce bahsettiğimiz A vitamini de cilt hücrelerini yeniler ve cilt sorunlarını en aza indirir. Ciltteki hasarlı doku ve hücreleri onarmaya yardımcı olur. Kabak çekirdeği demir ve çinko bakımından da zengin olduğu için cilt sağlığını korur ve gençleştirir.
Diyabete karşı kabak çekirdeği. Bu çekirdeğin içinde bolca lif bulunur. Lif içeriği yüksek olduğu için şeker hastalığı, kalp hastalığı gibi rahatsızlıklara yakalanma oranını düşürür. Karaciğeri korur, lifçe zengin olduğundan diyet listelerinde de kullanılabilir. Kabak çekirdeği tüketimi kötü kolesterolü düşürmektedir. Kabak çekirdeğinde bol miktarda bulunan omega üç yağ asitleri sağlığımıza birçok fayda sağlamaktadır. Omega üç vücutta kanın düzenli akmasını sağlar ve kötü kolesterolü düzenler. Ayrıca kanserle de mücadele etmektedir. Antioksidan deposu olan kabak çekirdeği ile hastalıklardan korunabilirsiniz. Antioksidanlar iltihaplanmayı azaltır ve hücreleri zararlı serbest radikallere karşı korur. Bu özelliği sayesinde vücudu birçok farklı hastalıktan korumaktadır. Çinko bakımından zengin olduğu için bağışıklık sistemini güçlendirerek özellikle soğuk algınlığı gibi hastalıklara yakalanma riskini azaltmaktadır. Peki kabak çekirdeğinin zararları nelerdir? Kabak çekirdeğinin kontrollü tüketilmesi halinde hiçbir zararı bulunmamaktadır. Ancak marketlerde satılan özellikle tuzu yüksek olan kabak çekirdeğinin sodyum oranı fazladır. Aşırı tüketilmesi halinde vücudun günlük ihtiyacı olan sodyum miktarının aşılmasına neden olur. Kabak çekirdeği ayrıca içeriğinin zengin olması nedeniyle kalorisi düşük bir besin değildir. Tüketilirken miktarının kontrollü bir şekilde ayarlanması oldukça önemlidir. Uzmanlar günde bir avuç veya yarım avuç kabak çekirdeği tüketiminin ideal olduğunu bildirmektedir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza kabak çekirdeğini ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.